Evet, <clears throat> bu arada tabii Karabük için önemli yatırımlar da yaşadık, yaşamaya devam ediyoruz 2025 yılında. Mesela Eskipazar Organize Sanayi Bölgesi'nde, İsmet Paşa Organize Sanayi Bölgesi'nde artık yavaş yavaş <clears throat> üst yapıda çıkmaya başladı. Bu konuda neler söylersiniz? Gerçekten yörenin istihdamına en az %30, %40 katkı sağlanacağı bekleniyor.
Evet, şöyle Eskipazar Organize Sanayi ile alakalı bir teşekkürü de yine Sayın Valimizle Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız Fatih Çapraz hak ediyor.
Evet.
Kendilerine teşekkür ediyoruz oradaki çabaları neticesinde Eskipazar Organize Sanayimiz ilerliyor.
Evet.
Şimdi Eskipazar Organize Sanayimizde gençlerimiz için yeni istihdam alanları oluşacak Sait Bey.
Evet.
Orada Karabük'ten, Eskipazarımızdan göç azalacak. Şimdi katma değerli üretim artacak. Bir de Türkiye'nin ihracat hedeflerine o bölge lokasyon olarak çok önemli bir bölge. Çok ciddi katkı sağlayacağını düşünüyorum. Bir de üzerine lojistik merkezi de eklendiğinde Sayın Valimizin çok ciddi çabaları oldu.
Evet.
Gelen valimize de ilk önce anlatacağımız konulardan bir tanesi bu. Hızlı bir şekilde ilerlemesi çünkü Karabük'ümüz için çok ciddi bir önem arz ediyor. Bu durumda da Eskipazar Organize Sanayi. Şimdi Karabük Organize Sanayimiz rüştünü ispatlamış bir organize sanayi.
Evet.
Doluluk oranlarına şey yapmış. Orada bir sürü çalışanımız, oradaki iş adamlarımızın her birine de istihdama olan katkıları için çok teşekkür ediyoruz. İşsizliğin biraz yoğun olduğu dönemlerde yine istihdama katkılarından ötürü hem organizede hem Karabük'teki bütün iş adamlarımıza, bütün esnaflarımıza, yanında bir kişi dahi çalıştıran bütün herkese ben çok teşekkür ediyorum. Çünkü çok ihtiyacımız olan, birbirimize sahip çıkmamıza gerek olan çok önemli bir dönemden geçiyoruz.
Bu arada yeni yönetim oluştu herhalde. Hayırlı olsun, siz yine yönetimdesiniz herhalde.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Evet, organize sanayide ben uzunca bir süredir yönetimdeyim. Zannediyorum 4. 5. valimizle orada çalışıyoruz. Ama organize sanayide şöyle bir özellik var Sait Bey. Bizim orada fabrikalarımız var.
Evet.
Biz oranın taşını, toprağını, harfiyatından bugüne geldiği bütün dönemlerin hepsine kadar biz organize sanayiyi iyi biliyoruz. Biz organize sanayiyi iyi yönetiyoruz.
Evet. Evet.
Bütün iş adamlarımızın da bu konuyla ilgili takdirini alıyoruz. Mümkün mertebe rutin aralıklarla oradaki iş adamlarımızı, fabrikalarımızı da onlar için yapabileceğimiz bir şey var mı noktasında da ziyaret ediyoruz, geziyoruz.
Evet.
Eskipazar Organize Sanayimizin de bir an evvel varlığına kavuşması, oradaki fabrikalarımızın bir an evvel yükselmesi bizim için, Karabük'ümüz için ve Eskipazarımız için çok büyük önem taşıyor.